القرآن دستورنا والرسول زعيمنا والجهاد سبيلنا والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihi ve ashabihi ve meşâhinel kâffeh ve ilâ ruhi efendim ve khâssah ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el hâc Mahmudul Ofi kuddise sirruhu el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki sayfanın başında pes imdi meşayih-i tarikatı aliye kaddesallahu teala esraruhum hadaratını kastedenler ya mürid veya gayri müriddir buyuruldu. Meşayih-i kiramı kastedenler, yani ziyaret etmek isteyenler, meşayih-i kiramı, şeyh efendileri ziyaret etmek isteyenler ya mürittir, ihvandır, ya mürid değildir. Müritse onun dikkat etmesi gereken edep nedir? Bir önceki derste onu okuduk. Sayfa 8'in başından okudum. Pes imdi, Meşayih-i Tarikat-ı Aliye Kaddesallahu Teala esraruhum hadaratını kastedenler, şeyh efendileri kastedenler, yani ziyaret kastedenler iki kısımdır. Yani ya mürittir veya gayrimürittir. Yani ya ihvandır ziyaret edecek kişi ya değildir. Ve iradete sadık olan müridi için niyet edebi oldur ki denmişti. Burayı okuduk geçen derste. Mürid olan bir kimse, ihvan olan bir kimse Şeyh Efendi ziyaret ederken niyetinin nasıl olması lazımdır? Bunu okuduk. Ve amma gayri mürid olan kimesinin bugünkü dersi 9'un ortası. Sayfa 9'un ortası. Ve amma gayri mürid olan kimesinin niyeti. Bir kişi ihvan değil, mürid değil, bir Şeyh Efendi'yi ziyaret ediyor. Niyeti hemen rıza-i bari olup Mevla'nın rızasını kastedecek. Allah'ın dostlarıyla beraber olmak Allah katında kıymetli bir şeydir. Salih insanlarla beraber olmak Allah katında kıymetli bir şeydir.
Ulema ile beraber olmak Allah katında kıymetli bir şeydir. Allah için birbirini sevenleri Mevla Teala sever. Allah için birbirini sevenler ahirette peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin imreneceği makamlarda olacaklar. Bunları düşünür. Mevla'nın hususi kullarını ziyaret ediyorum Allah için, Allah'ın Celle Celaluhu hususi kullarını ziyaret ediyorum niyeti olur kişide. Ayrıca bir şeyler görürüm, öğrenirim, Mevla katında terakki ederim, Allah'a yaklaşırım, Allah'a yaklaşmaması vesile olacak bir şeyler öğrenirim. Böyle niyetler olacak. Niyeti hemen rıdâ-i bari olup şeyhi imtihan kast etmeye. Bunlar bu zamanda pek yok. Eski zamanda var etmiş. Şeyhi imtihan kast etmeye. Şimdi ben gideyim bir imtihan edeyim bakayım. Hakikaten öyle dedikleri gibi mi? Böyle düşünmeye. Zira mümtehin mel'undur. Çünkü mümtehin, imtihan kastı olan kişi rahmetten uzaktır. Şeyhi imtihan kastetmeye, şeyhi imtihan etmek, Şeyh Efendi'yi imtihan, yani ziyaretten kastı imtihan olmaya, gideyim bir bakayım nasıl birisiymiş şimdi, bir deneyeyim falan. Zira mümtehin mel'undur. Ve keramet görmeyi dahi murad eyleme. Gideyim de bir keramet göreyim, bana bir keramet göstersin bakayım. Böyle bir şey de murad etmeye. Zira velayette keramet şart kılınmadı. Velilikte keramet şart değildir. Yani bir kimsenin keramet göstermesi, veli olmasının, mesela peygamberler peygamberan izam mucize gösterirler ve peygamberlerin mucize göstermeleri şarttır. Peygamberan izam mucize gösterirler ve peygamberlerin mucize göstermesi şarttır. Çünkü peygamber olduğunu ispat etmesi icap eder. Ama velilikte, Allah'a yakınlıkta böyle bir şeye ihtiyaç yoktur. Bir velinin veli olduğunu, Allah katında kıymetli olduğunu bana ispatlaması gerekmez ki. Allah katında hususi bir insan olduğunu, Allah'a yakın olduğunu bana ispat etmesi gerekmez ki. Velilikte keramet şart değildir. Efendim keramet gösteriyorsa velidir, keramet göstermiyorsa veli değildir. Efendim az keramet gösteriyorsa Allah katında kıymeti daha azdır. Çok keramet gösterenin Allah katında kıymeti daha çoktur. Bunlar doğru düşünceler değildir arkadaşlar. Mesela Peygamber Aleyhisselam'dan sonra, peygamberlerden sonra salavatullahi ala nebine ve aleyhi mecmain en efdal insan işte Hazreti Sıddık'tır radıyallahu anh, Hulefâ-i Raşidin hilafet sırasına göre. Mesela onlardan sadır olan harikulade haller çok azdır değil mi? Onlardan sadır olan harikulade haller çok azdır. Mesela Musa Aleyhisselam ölül azim peygamberdir. Tis'a ayatin beyinatin buyuruyor Mevla Teala. 9 tane apaçık ayet verdik ona. Ne verdik? 9 tane mucize verdik ona. 9 tane apaçık ne verdik ona? Mucize verdik ona. Halbuki ümmeti Muhammed'den böyle kıymetli zatlar var. O ciltler böyle hayatı yazar yani. Kerametleri yazar. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kerametleri böyle kütüphane doldurur.
Şimdi ne olacak yani Abdülkadir Geylani Hazretleri Hazreti Musa'dan kıymetli manasına mı gelir? Keramet sayısının, keramet göstermenin, göstermemenin, keramet sayısının az olmasının, çok olmasının velilikle bir alakası yoktur. Dolayısıyla keramet görmeyi murad etmek de yanlış, batıl, fasit, kötü bir düşüncedir. Niyet şey, bozuk, bozuk niyettir. Niyeti bozuk olmaktır. İmtihan kastetmek niyeti bozukluktur, niyet bozukluğudur. Keramet görmeyi kastet, gideyim de bir keramet göreyim bakayım. Bu da niyet bozukluğudur. Keramet görmeyi dahi murad eylemeye zira velayette keramet şart kılınmadı. Ve şeyhin eftal olmasına alamet değildir. Tamam şart değildir ama gösterirse daha kıymetlidir. Hayır, öyle bir şey de yoktur. Efendim keramet gösterirse daha kıymetlidir. Keramet göstermezse az kıymetlidir. Hayır, böyle bir şey de yoktur. Nitekim İbn Hacer Hatime'de böyle tasrih etmiştir. İbn Hacer Heytemi'nin Fetevel Hadisiye'nin kitabın sonlarında işte soru cevap şeklinde kitap. Kitabın sonlarında bu bahis hakkında bir soru var. O sorunun cevabında bu mefhumda izah ediyor yani. O kitabın sonunda, Fetevel Hadisiye'nin sonunda hatime derken bunu kastediyor. Kitabın sonunda bu şekilde izah ediyor. Velayette keramet şart değildir ve eftaliyete alamet de değildir. Ve bazen olur ki şeyhte keramet bulunur. Allah Teala böyle bir tasarruf vermiştir ona. Yani böyle harikulade gösterebilme hali vermiştir Mevla Teala ona. Ama izharına mezun olmaz. Ama göstermesine izin verilmez. O vardır, bil kuvve vardır ama bil fiil meydana çıkartılmasına izin verilmez. Veyahut mezun olur, izin verilir ama izharını maslahattan at eylemez, gerekli görmez. Fefhem, anla. Ve emma edebi sani, edebi sani ki ikinci edep. Rabıta edebiydi. Bu okuyacağımız yer arkadaşlar şimdi bir sayfa. Burası Rabıta-i Şerifi, yani Muhammed Halid Ziyaettin Hazretleri Rabıta-i Şerife'yi tarif ediyor. Bak, Muhammed Halid Ziyaettin Hazretleri Rabıta-i Şerife'yi tarif ediyor. Buranın iyi anlaşılması lazımdır ehli tarik tarafından. İkincisi ve emma edebi sani ki ikinci edep, birincisi niyet edebi. Birincisi niyet edebiydi. Okuduk, bitti. İkinci edep rabıta edebiydi. Kemali oldur ki. Rabıta edebinin kemali, rabıtanın kemali, en olgun şekli, en olmuş şekli. Kemali, olgun. Rabıtanın en kemali nasıldır şimdi? Bak, tam böyle menba'a, tam kaynağa, tam önemli mevzunun kamil şeklini bak. En, en, en. Tam kaynağı, en kaynağı, en önemli mevzunun en kamil şeklini ne yapıyor? Anlatıyor, değil mi? Muhammed Halid Ziyaettin Hazretleri rabıtayı tarif ediyor. Bak, rabıtayı kim tarif ediyor? Muhammed Halid Ziyaettin Hazretleri. İşin eni. Neyi tarif ediyor? Rabıtayı tarif ediyor. Seyri sülûkün eni. Kemalini tarif ediyor. Rabıtanın eni. Yani anladınız arkadaşlar? İşin zirvesini tarif ediyor şimdi bize.
Kemali oldur ki, hızane-i hayal ki iki gözün mabeynidir. <laughs> Hızır Hocam, ben buraları hep sordum. Tamam mı? Buraları hep sordum. Hızır Hocam'a sormuştum burayı. Hızır Hocam oku buyurdu bana. Ben şimdi Hızane Hayal okudum. Tabii Hızır Hocam, ben kitaptan okuyorum. Hızır Hocam'ın elinde metin yok. Hızır Hocam dinliyor bana, anlatıyor, izah ediyor bana. Hazine Hayal. Hani yanlış okuyorum şey yaptı Hızır Hocam ya. Hazine Hayal. Ama şeyde metinde hani Arapçasında hazine hayal. Hazine hayal. Hızır Hocam öyle demiş. Hazine hayal demişti. Hazine hayal manası öyledir. Manası hazine hayaldir. Ama ibare ne yazıyor ibarede? Hazine hayal. Değil mi? Kemali olur ki, hazine hayal ki, hayal hazinesi ki iki gözün mabeynidir. Bu iki kaş arasıdır. Burası sanki böyle çeşme gibidir düşünün. Anınla, yani kendi iki kaşının arasıyla, salik kendi iki kaşının arasıyla, hızaneyi hayaliyle salik, kendi hazineyi hayaliyle salik, kendi hazineyi hayaliyle iki kaş arasıyla, müridin veçhi ruhaniyetine, müridin ruhaniyetinin yüzüne, müridin nesi, şimdi özür dilerim, mürşidin veçhi ruhaniyetine, mürşidin ruhaniyetinin yüzüne, mürşidin söyleyin, ruhaniyetinin, tamam mı? Manevi bir şey. Mürşidin kendi iki kaş arasıyla, kendi hazine hayaliyle, yani ben, sen, salik, kendi hazine hayaliyle nereye bakacak şimdi? Mürşidin ruhaniyetinin yüzüne. Belki hatta daha da böyle nokta atışı yapacak olursak tabiri caizse iki gözü meyanına, iki gözünün arasına, yani hızane hayaline. Yani sen kendi hızane hayalinle nereye? Mürşidin hızane hayaline. Aynı teveccühte olduğu gibi. Sen kendi hızane hayalinle mürşidin ruhaniyetinin hızane hayaline nazar eyleyesin. Kendi hızane, burayla bakıyorsun. Gözlerle bakmıyorsun. Nereyle bakıyorsun? Burayla bakıyorsun. Nereye bakıyorsun? Kendi hızane hayalinle bakıyorsun. Nereye bakıyorsun? Mürşidin hızane hayaline bakıyorsun. Zira orası hızane hayal menba-i feyizdir. Feyzin kaynağıdır. Yani feyzin çeşmesidir. Kalbe gelen feyzin aktığı yerdir. Mevla'dan böyle böyle böyle. Feyzin menbaadır. Ba'dehu, bundan sonra, bu nazardan sonra, bu devam edecek tabi. Mürşide tazarru ve tevessül ettiğin halde, mürşide tazarru ettiğin halde, mürşide tevessül ettiğin, onu vesile kıldığın halde, ruhaniyeti, mürşidi, hızani hayale dahil, Ruhaniyeti, mürşidi, mürşidin ruhaniyetini hızaniye hayale dahil, sanki mürşidin ruhaniyeti, baktığın mürşidin ruhaniyeti buradan girdi, sanki hızaniye hayale dahil oldu ve andan hazır burada bulundu mürşidin ruhaniyeti ve kalbe, buradan kalbe ve karına, kalbin derinliklerine şeyen feşeyen, yavaş yavaş nüzül eder mülahaza kılıp, kendi hızaniye hayaliyle mürşidin ruhaniyetinin hızaniye hayaline bakıyor salik. Sonra mürşidin ruhaniyeti buradan böyle sanki dahil olduğu, buradan böyle kalbe, kalbin derinliklerine şeyen feşeyen yavaş yavaş nüzül eder, iner mülahaza kılıp, böyle düşünüp sen dahi verasından bir tedric, sen de arkasından derece derece cereyan ve nüzül edip, akıp inip anı aynı hayalinden gayip etmeyesin. Onu hayal gözünden, düşünce gözünden kaybetmeyesin. Rabıtanın kemali budur. Kendi hızane hayaline, mürşidin hızane hayaline manevi olarak bakıyorsun. Mürşid hızane hayalinden senin girdi sanki, senin kalbinin derinliklerine doğru gidiyor. Sen de onun arkasından kalbin derinliğine doğru gidiyorsun. Şeyen feşeyen. Bir tedric, derece derece, cereyan ve nüzule de. Akıyorsun, iniyorsun. Anı aynı hayalinden gayip etmeyesin. Onu hayal gözünden kaybetmeyesin. Hatta o kadar ki nefsinden gayip olasın. Ta kendinden geçinceye kadar. Zira ya bu ne kadar gidecek buradan aşağıya? Kaybetme. Zira kâr kalbe nihayet yoktur. Kalbin derinliğine, latife-i kalp buradaki kalp, latife sinevberi şekildedir. Huni, huni gibi düşün. Ağzı geniş, gittikçe daralıyor böyle. Böyle sonu olmayan bir şeydir. Zira kâr kalbe, kalbin derinliğine nihayet yoktur. Ve seyri ilallah kalpten hasıl olur. Burası önemli söz. Seyri ilallah, birinci seyir kalpten hasıl olur. İnsan burada ne kadar derine inerse Mevla'ya o kadar yaklaşmış olur. İnsan kalpte böyle ne kadar derine inerse o kadar Mevla'ya yaklaşmış olur. Seyri ilallah kalpten hasıl olur. Ve eğer cemi vukuf ve cemi vukuf bu rabıta ile olsa, bütün vukuf, bütün duruş, bütün hal, bütün hareket, bütün hayat bu rabıta üzere olsa, yani ne iş yapıyorsan yap, bunu kaybetme. Yemek yiyorsun, yürüyorsun, araba kullanıyorsun, Çekiçle çivi çakıyorsun. Ne iş yaparsan, bütün duruşun, bütün halin yani, bütün hayatın bu rabıta üzere bulunsa nüzül yönünden esradır, nüzül yönünden çok süratlidir. Bu böyle devam etsin. Zira maksud zattır. Maksud olan Mevlamızın zatıdır. Rabıta ise, bu anlattığımız rabıta ise hemen senin için seyri ilallah'a vesiledir. Allah'a doğru yürümeye manen vesiledir. El Fatiha.